Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensari Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Investco Holding Anonim Şirket'in taslak izahnamesiyle sizlerle birlikteyiz. Paylaşımlarından dolayı halka arz analize teşekkür ediyoruz. Kendilerini takip edebilirsiniz. Ayrıca aşağı açıklama kısmına bırakacağım Telegram linkimizden grubumuza gelip gün içerisinde bilgilere sahip olabilirsiniz ekstra olarak. İşlem kodu Invest. Bu arada bu taslak izahname arkadaşlar, bilginiz olsun. Talep toplama tarihi belli değil şu anda çünkü taslak izahname 2-3 günü olacak. 10.30'da 13 arasında planlanıyor. Dağıtım şekli tamamen eşit olması bekleniyor. 37 milyon 500 milyon sermaye arttırımı şeklinde gerçekleşmesi bekleniyor. Halka açıklık oranı %20'si halka açıklık şeklinde olacak. Bunun dışında arz büyüklüğüne baktığımızda 900 milyon TL'lik bir arz büyüklüğünün olduğunu sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunun dışında şöyle baktığımızda halka arz gelirleriyle ne yapılacak diye bakıyoruz. Ona da bir bakalım hep birlikte. Bu arada şirketin fiyatı 24 lira arkadaşlar. Ama iskonto oranı şu an için belirsiz, bilginiz olsun. Toplam dağıtılacak lot tarafında da bu 900 milyon TL ile tam sermaye arttırımı şeklinde olduğu için kasaya gidecek. Bakalım aşağıda da bunlarla ne yapılacak bu gelirlerle. Halka açıklık oranı da %20 oranında olacak ekstra olarak. Şimdi halka arz gelirleriyle ne yapılacak? Teknoloji ve yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet gösteren yeni şirket yatırım finansmanı %60 oranında. %40 oranında büyüme stratejilerine temel oluşturacak finansal yapıların güçlendirilmesine yönelik sermaye artış yapmaları planlanıyor. Şimdi bu rapora bir bakalım. Şimdi bakın, toplam varlıklar dönem ve duran varlık toplamı 2.5 milyar. Bunun 2.4 milyarı öz kaynaklar. Yani şirketin ortaklarının ve daha önceden elde ettiği net dönem karlarının yazılı olduğu tablodaki kısım. Yani büyük oranda şirketin borcu neredeyse hiç yok denecek kadar az. Kısa ve uzun vadeli borç toplamına baktığımızda 140 milyon civarında bir borcu var. Bu milyarlık bir şirket için gerçekten çok cüzi ve düşük bir rakamda olduğunu gösteriyor ve bu şirket açısından gerçekten başarılı bir tablo hakim olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Bunun dışında şöyle baktığımız zaman şirkete brüt karlarına baktığımızda 312 milyon 4. çeyrek karı, esas faaliyet karı 1.6 milyar lira karı var. Tabi burada farklı faaliyet alanlarında elde ettiği gelirler olabilir. Bunu detaylı incelememiz gerekiyor. Ve dönem net karına baktığımızda 1.6 milyar TL karı var. Bu tarz başarılı bir tablosu olan şirketin halka açıklık şeklinde Borsa İstanbul'a girmesi de tabii ki de ayrı bir güzel olacak ama detaylı dediğim gibi bu şirketi ciddi manada incelemek gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman burada esas faaliyet karından önceki kalemlerde ve dönem net karından önceki kalemlerde, yani yatırım kalemlerinden olan Karlar ağırlıklı olmuş olabilir ve tabii ki de ağırlıklı hangi sektörde iş yaptığına da detaylı bakmak lazım. Ancak üstten baktığımızda şirketin başarılı bir şirket tablosu olduğuna görebiliyoruz. 37 milyon 500 bin lotmuş zaten. Çok büyük bir lotu da yok ve tamamen eşit dağıtım olması beklendiğinden dolayı bu hissede de ciddi bir primlenme meydana gelebileceğini ekstra olarak söyleyebiliyorum. Konsorsiyum lideri Metro Yatırım, tüm banka ve aracı kurumlar var. Halka arz edilecek olan 37 milyon 500 bin lot payın %20'si 7 milyon 500 bin lot payın karşılığı elde edilen gelir ile 30 gün boyunca fiyat istikrarı planlanıyor. Yani gerçekten güzel bir halka arz olabilir. Bir yıl boyunca bedelli sermaye artırım yapılmayacağı, bir yıl boyunca pay satılmayacağı, halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı da taahhüt edilmiş. Bakalım neler olacak, hep birlikte inceleyeceğiz. Investco Holding Anonim Şirketi'nin taslak izahnamesini ben başarılı buldum. Tabi detaylı bir onaylı izahname gelince incelenmesi de gerekiyor. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bol bol kazançlar.